dinmez bayrak inmez Şehitler ölmez vatan bölünmez İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için Sevin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Hazır daima hazır Hazır daima hazır Hazır daima hazır Hazır daima hazır. hazır Kim? Türk askeri Kim? Mehmetçik Türk ordusu Allah Türk milleti Allah Türk askeri Allah Mehmetçik Allah Vatan uğruna Can alın Can verenlerin şerefine Korku nedir bilmeyiz Biz dağlar önerleri Yuva yaptık köklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce İngin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosu